Halep'te Suriye ordusu ile isyancılar arasındaki çatışmalar nedeniyle binlerce sivil kenti terk ediyor. Görüntüler Suriye Devlet Televizyonu'ndan. Çoluk çocuk, genç yaşlı yüzlerce kişinin evlerini arkada bırakarak can güvenlikleri için yola koyulduğu görülüyor. Birleşmiş Milletler rakamlarına göre Halep'te sadece son birkaç gün içinde otuz yedi bin kişi yer değiştirmek zorunda kaldı. Militanların oğluna işkence yaptığını söyleyen bir anne, kaçmamıza da izin vermediler diyor. Çocuğun vücuduna bir bakın, neden mi kaçıyoruz? Çünkü bizi öldürmek istediler. Çocuğuma nasıl işkence ettiklerini bir görün. Moskova dört haftadır süren operasyon nedeniyle kentten göçenlerin sayısının yüz bin civarında olduğunu kaydetti. Suriye Devlet Televizyonu rejim güçlerinin sivillerin tahliyesi sırasında güvenliği sağladığını gösteren görüntüleri yayınladı. Suriyeli bir asker sivillerin tahliyesi için araç ayarladıklarını ifade ediyor. Rusya destekli rejim güçlerinin Halep'te sivilleri katlettiği yönündeki iddialara Moskova'dan yanıt geldi. Rusya Savunma Bakanlığı, Halep'te katliam olduğuna dair görüntülerin militanlar tarafından hazırlandığını, batılı ülkelerin ve uluslararası kuruluşların kentten kaçan sivillere insani yardımda bulunmadığını öne sürdü.